Öncelikle başta İstanbul olmak üzere depremin hissedildiği bütün bölgelerimizdeki vatandaşlarımıza, kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. Hepimiz depremi öyle ya da böyle hissettik. Sadece fiziksel olarak sarsılmadık, duygusal, ruhsal olarak da sarsıldık. Endişe seviyemiz arttı. Öncelikle bir sakin olmamız gerekiyor. Nefes alışverişlerimizi düzenleyelim. Derin bir nefes alalım. Kendimizi bir sakinleştirelim. Ani kararlar almaktan, reaktif hareket etmekten kaçınalım. Şu an mesela İstanbul'da trafik kontrolden çıkmış vaziyette. Herkes bir şeyler yapmaya, şehir dışına çıkmaya çalışıyor. Kimisi daha güvenli olan yakınlarına gitmeye çalışıyor vesaire. Bunlar sistemi kilitleyecek, trafiği sıkıştıracak, olayı daha da içinden çıkılmaz hale getirecek unsurlar. Önce biraz daha sakin, biraz daha düşünerek hareket edelim. Yetişkinler olarak sükunetimizi muhafaza etmemiz önemli. Çünkü çocuklarımız bizi izliyor. Onların kaygı seviyelerini yükseltmeyelim. Hayatlarının daha sonraki evrelerinde duygu dünyalarını etkileyecek bir travmaya dönüşmesine mahal vermeyelim. Telefonları gereksiz yere meşgul etmeyelim, hatları ve bu bize bir kez daha gösterdi ki biz depreme ne zihinsel, ne duygusal, ne de fiziksel olarak hazır değiliz. Bireysel olarak da hazır değiliz. Toplumsal olarak da hazır değiliz. Buradan gerekli dersleri çıkartalım. Bir sonraki deprem gelecek, hayatın bir gerçeği bekleniyor. Daha hazırlıklı olalım her anlamda.